Mısır'da son bir yılın en gergin günleri yaşanıyor. Muhalefet bu kez Cumhurbaşkanı Mursi'yi devirmek amacıyla sokağa çıktı. Hükümet karşıtları bu pazar günü Mursi'nin istifası ve erken seçim talebiyle büyük bir gösteriye hazırlanıyor. Mursi'nin destekçileri ise seçimle başa gelen devlet başkanlarını sonuna kadar savunacakları sözünü verdi. Her iki grup da cuma namazları ile birlikte gösterilerine başladı. Mursi karşıtı gösterilerin odağı Kahire'nin ünlü Tahrir Meydanı'ydı. Mursi'yi destekleyen grupların gösterisi ise Nasır bölgesinde düzenlendi. Pazar günü bir milyon kişiye sokağa dökülme çağrısı yapan muhalif gruplar o güne kadar Tahrir'de kalacaklarını söylüyor.
نازل علشان محمد مرسي.
Rejim Cumhurbaşkanı Mursi devrilene kadar gitmeyeceğiz. Rejim bu ülkeye karşı suç işledi. Rejim düşene kadar gitmeyeceğiz.
Binlerce Mursi destekçisi gösterici ise cuma namazının ardından ülkenin geleceği ve şehitler için birlikte dua etti.
الأغلبية في الشعب المصري.
Mısır halkının çoğunluğu Cumhurbaşkanı Mursi için oy verdi ve onu destekliyor. Bu insanlar dört yıl için ona oy verdiler. Onu yerinden etmek demokratikleşme sürecinin de durması demek. altı ay içinde belki başkasını seçip sonra onu da beğenmeyecekler. Onu koltuktan indirip bu kez bir başkasını seçecekler. Bu Mursi'den çok onun oluşturmak istediği demokratik yapıyla ilgili. Biz de bu yüzden desteğimizi söylemeye geldik.
Mısır halkı protesto gösterilerinin kanlı bir restleşmeye dönüşmesinden korkuyor. Çarşamba günü Mansura kentinde iki kişinin öldüğü ve onlarca kişinin yaralandığı çatışmalar da endişeleri artırıyor. Bu endişeler nedeniyle birçok Mısırlı temel gıda ihtiyaçlarıyla yakıt depoladı. Gösteriler öncesi başkentte yoğun güvenlik önlemleri alındı. Mısır ordusu başta başkanlık sarayı olmak üzere birçok stratejik bölgeye takviye kuvvetler ve zırhlı araçlar konuşlandırdı.